Normalde diğer firmadan istedik. Beceremediler.
Şu an bizim eksi ne kadar borcumuz var mesela? 150 bin lira.
9.
O şeyi toplarsan.
150 bin lira icradan bu rakamlar gelse diyoruz.
Toplanırsa
765 bin lira icrada rakam var.
Yani hepsi
Şu an reel, yani gelmediğine göre
Gelse, gelmediğine göre reel 667 bin lira
gelmeyecek yani.
borcumuz var.
eksiden gidiyoruz.
Şu an öyle.
Tamam.
Şu an böyle. Yani biz Ocak ayının sonuna geldiğimizde ayda bütçe görüşeceğiz ya.
Bir de
Aslında bizim 3 ay bedavadan hiçbir hizmet, hiçbir şey yapmadan 3 ay bu parayı toplamamız lazım ki 198 bin lirayı bu zarar kapansın. Ama kapanmayacak. O dönem zaten burada da bahsettim. Ekim ayındaki bu banka verileri de gelecek. Daha net bir şekilde o dönemler, bu dönemler zaten net de bundan sonraki dönemler içinde net bir şekilde zararım, çünkü faizler var. Bu icralara faizler biniyor. Bizim ödeyemediğimizden dolayı faizler biniyor. Bu makas biraz daha açılacak.
Ya aslında şöyle, ondan önceki dönemde netleşti yani. Biz o dönemde de bir sürü mesela biz geldiğimizde ilk taşa bir sürü fatura işlenmemiş.
Evet.
Ben sana az önce onu bahsettim. Mesela 400 bin lira ilk taşa borcum gözüküyordu ilk devraldığımızda. İyi ne güzel ya. Ama ilk taşın sonunda biz o sitesine girdik. Oradan tek tek fatura topluyorsun. 1 milyon küsur çıkıyor. Şimdi böyle olunca da onu paylaşmanın bir anlamı yok yani. Ama biz ne yaptık? O dönemdeki bütün faturaları döktürdük, onları işledik falan filan. Bizim net olmayan yerimiz aslında Boğaziçi Yönetim AŞ döneminde değiştirilen bir program var. Onların döneminde değiştirilen bir program. Biz daha sonra BOM yönetimi programını aldığımızda emlak yönetim de yönetişim kullanıyordu. Bunlar da yönetişim kullanıyordu. Oradan